Herkese selamlar, ben Yasin. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde yeni bir sistem topladık. M iki S S D bir adet almıştım, bir terabaytlık. Ama e, oyunları yükledik. beş altı tane oyun yükledim. Sizin için F P S testi yaptığım oyunlar. Ayrıyetten bir yandan da oyunlarda e, kayıt aldığım için S S D'miz yeterli gelmedi. bir terabayt S S D'yi direkt yani bir hafta içerisinde doldurduk. Ben de bu sıkışıklık üzerine gittim internetten fiyat performans bir M iki S S D baktım. Çünkü bütün parayı bu sistemde bitirmiştim. Bir tane fiyat performans S S D buldum. M iki S S D. Sistemi toplarken aldığım M iki S S D'de e, X P G'nin S yetmiş Blade'iydi. Blade modeliydi. yedi bin dört yüz megabayt okuma, altı bin dört yüz megabayt yazmaydı. Bu aldığım ürün ise yedi bin megabayt okuma, beş bin megabayt yazma. Şöyle ürünü göstereyim size. Kutusunu daha açmadım. Kargodan yeni geldi. Şöyle ürünü göstereyim size. Burada da görüyorsunuz. yedi bin megabayt okuma yazıyor. Bakalım kutumuzu açalım. Hem belki M iki S S D almayı düşünen arkadaşlar vardır ara-, aramızda. Onlara bir fikir olur. Şöyle şu şekilde geliyor arkadaşlar. Herhangi bir ekstra soğutucusu yok. Ee, X P G'nin S yetmiş Blade'inde ekstra soğutucu da geliyor. İstiyorsanız termal pedin üzerindeki etiketi söküp monteleyebiliyorsunuz, e, gelen M iki S S D'ye. Yalnız bunda ekstradan bir M iki S S D gelmemiş. Bu da arkada, bu S S D'mizde arkadaşlar M L D'nin M beş yüz modeli. Şöyle göstereyim. M L D'nin M beş yüz modeli. Muadillerine baktığımda arkadaşlar bunu almamın sebebi şöyle, soğutucu yok. Bu üst, üzerindeki soğutucu değil, etiket. Etiket şu üzerindeki. Bunu almamın sebebi muadillerine baktığımda mesela S yetmiş Blade okuma yazma hızları nereden baksanız aynı ama S yetmiş Blade üç bin lira. Bu bin dokuz yüz doksan dokuz lira, iki bin lira. yüzde elli fiyat farkı var nereden baksanız aralarında. Bunun okuma ve yazma hızları kağıt üzerinde bu şekilde. yedi bin megabayt okuma, beş bin megabayt yazma. Bakalım bunu takacağız bilgisayarımıza. Hem S yetmiş Blade ile karşılaştıracağız. Testlerini yapacağız.
Bakalım kağıt üzerinde yazdığı gibi yedi bin megabayt okuma, beş bin megabayt yazma hızlarını veriyor mu bize? S yetmiş Blade'in kullandığım için testlerini yapmıştım ama onu da tekrar testlerini yapacağız. Karşılaştıracağız. Bakalım fiyat performans ürün mü daha iyi, S yetmiş Blade mi daha iyi? Bu arada bu ürünler PlayStation beşe takılabiliyor arkadaşlar. PlayStation beşin ayrıyetten M iki S S D takma yuvası olduğunu herkes biliyor artık. PlayStation beş kullanan arkadaşların çoğu biliyordur. Benim tavsiyem bu ürünü de alabilirsiniz. S yetmiş Blade'i de alabilirsiniz. Gidip Samsung'a beş bin lira altı bin lira bandında rakamlar vermenize gerek yok. Ama S yetmiş Blade alırsanız onun üzerinde kendi soğutucusu da var. İster takabiliyorsunuz. Takıp o şekilde PlayStation beşe yerleştirebilirsiniz. Yok ben sıcaklıklar benim için pek önemli değil derseniz bunu da alabilirsiniz. Bu da iki bin lira. Yani tam bir fiyat performans ürünü şu anda. Testlerden önce. Testlerimizi yapalım, gerçekleştirelim. Bakalım kağıt üzerindeki gibi değerleri normal mi? yedi bin megabayt okuma, beş bin megabayt yazmayı veriyor mu bize? Hep beraber görelim. Ben bunu bilgisayarıma takayım. Testlerde görüşelim. Evet arkadaşlar. S S D'nin montajını bitirdim. Şu Windows'umun kurulu olduğu X P G'nin S yetmiş Blade modeli. Windows'un bu M iki S S D'ye kurulu. Bu da yeni aldığımız M L D'nin M beş yüz modeli. Bunların özelliklerini size, size şöyle göstereyim. X P G'ninki normal bir satış sitesinde, kendi sitesinde de aynı özellikler yazıyor zaten. yedi bin dört yüz okuma, beş bin beş yüz yazma yazıyor. M L D'ninki ise Gen dört, yedi bin okuma, dört bin yedi yüz yazma. Fiyatları şöyle. Ben bunu bin dokuz yüz doksan dokuz liraya aldım. Bir günde hemen zam gelmiş gene. Bu üç bin lira. Bu da iki bin yüz yirmi dokuz lira. Yani arada yüzde elli bir fark var. Bakalım bu fark hızlara yansıyor mu? Bir test edelim. Hep beraber bakalım. İlk önce X P G'nin S yetmiş modeli olan M iki S S D'mizi teste başlayalım. Testimiz bitmek üzere arkadaşlar. elli bir derece. Evet, bitti testimiz. M iki S S D'mizin sıcaklığı elli bir derece. En yüksek elli altı dereceye kadar çıkmış. Şöyle onun sitesine geçelim.
Burada arkadaşlar ne diyor? yedi bin dört yüz okuma, beş bin beş yüz yazma. yedi bin üç yüz seksen dört okuma, beş bin üç yüz altmış üç yazma. Yani verdiği, yani satın alırken verdikleri değerin neredeyse birebir aynısı. elli yüz megabaytlık okuma eksiği olabilir. Bu M iki S S D'ler için normal. Bilgisayardan bilgisayara da fark edebilir. Taktığınız M iki slotundan slotuna da fark edebilir. Şimdi benim mesela anakartımda dört tane M iki S S D slotu var. Birinci slotta her zaman performans daha fazladır. Şimdi geçelim M L D'nin bir terabaytlık modeli M beş yüz modeline. Bir de onu test edelim. All diyelim, hepsini testine başlayalım. Evet arkadaşlar, M L D'nin de testi bitmek üzere. Şu anda sıcaklığı kırk altı derece. En yüksek elli iki derecelere kadar çıkmış. X P G'nin S yetmiş Blade modelinden dört derece daha soğuk çalışmış. Yalnız şöyle bizi şok eden bir şey oldu. Okuma değeri yedi bin megabayt saniye olarak verilmişti. Bizim aldığımız değer beş bin iki yüz. Yani iki üç tane test yaptım. beş bin iki yüz, beş bin üç yüz, en fazla beş bin dört yüze kadar çıkıyor. Yazma değeri dört bin yedi yüz verilmişti. dört bin sekiz yüz yazma değeri, yani verilenden daha fazla. Testimiz bitti arkadaşlar. Yani verilen değerlerin biraz altında kaldı okuma. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, S yetmiş Blade P C I Express beş sıfır birinci slotunda. M L D'nin M beş yüz modeli de P C I Express ikinci slotunda, beş sıfırın ikinci slotunda. Belki birinci slotu taksaydım bu altı bin lira falan çıkabilirdi. Yani tahminim o şekilde. Gene de fiyat performans ürünü diyebilirim. Çünkü nereden baksanız arasında yüzde ellilik bir fark var. Şöyle göstereyim. Bu iki bin yüz yirmi dokuz lira. Bu iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Benim tavsiyem PlayStation beş için alacaklar X P G'nin S yetmiş Blade modelini alsınlar. Çünkü M L D'de ekstra bir soğutucu gelmiyor. Ama X P G'nin S yetmiş Blade modelinde üstünde ufak da olsa bir soğutucuyla geliyor. İsterseniz takabiliyorsunuz, isterseniz takmayabiliyorsunuz. Ve inanılmaz bir şekilde, şaşırtıcı bir şekilde S yetmiş Blade yazılan özelliklerin okuma yazma hızının birebir aynısını veriyor. Bu incelememiz de bu kadardı. Eğer bir hatamız olduysa affola. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle büyüyeceğiz bu şekilde. Kendine M iki S S D alacak arkadaşlara inşallah bir katkıda bulunabilmişimdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.